Ne yapıyorsun YiğitAlp?
Hadi bak. İyiyim.
Ne var poşetinde senin öyle?
Allah!
Aa, ne çıkıyor poşetten öyle anneciğim? O ne?
Limon.
Aa, çilekli bir şeker.
Çilek.
Çok güzel.
Çilek.
Al bakalım başka ne çıkacak poşetten?
Çok çilek.
Bakalım. Aa, jelibon. Başka?
Kek.
Aa, başka?
Bak.
Başka aç aç. Bakalım ne çıkacak? <gasps> Köpük. Ver bakayım bir tane yapayım sana şimdi bir köpük. Bak. <laughs> Bak yine geliyor. Hadi bakalım aç aç. Poşette bakalım neler çıkacak. Yine köpük yaparız anneciğim. Bakalım poşetten ne çıkacak? Slime. Ta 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 tam. Arabaların çıktı. Ah, bir tane daha kek çıktı. Başka ne çıkıyor bakalım bakalım. Sakız. İki tane sakız.
Hadi, hadi bunu yapak.
Hadi. Neler çıkmış neler çıkmış. Bir sürü şeyler çıkmış.
Bak, bak.
Ama en güzeli bu.
En güzeli bu.
Evet.
Hadi bunu ye.
Hadi yiyelim. Ama sen zaten karpuzlusunu yolda yemiştin anneciğim. Bence bunu da sonra yiyelim, olur mu?
Hadi bunu ye.
Hadi.
Bunu.
Sakız mı açayım, kek mi açayım sana?
Bu. Önce bu.
Önce ah. İlk önce bir slime'a mı baksak?
Aha.
Bence slime'a bakalım.
Tamam.
Rengi çok güzel değil mi anneciğim? Aa,
Niye bu ya?
al bakalım eline. Ellerin ıslak değil değil mi? Bakayım. Ellerin ıslaksa anneciğim bozulur. Tamam.
Olmaz.
Kurumuş. Al bakalım.
Hadi. Bir kadar büyük ana.
Ne kadar büyük değil mi anneciğim?
Bu kadar. Ne kadar büyük ana.
Çıkartabildin mi? Ha?
Yok.
<gasps> Akıyor.
Ana.
Ne kadar büyük.
Yok. <laughs>
<laughs> Elin kadar YiğitAlp.
Ne kadar? Ne bu kadar büyük?
Evet. Şekerini böyle slime'a mı yapıştırsak böyle olsun?
Ha, sohbette bak.
Yapıştırmayalım mı? Tamam. Hadi şunu açalım, yiyelim bakalım.
Ana, bunu ne yapıyor ki?
Ay bak üstünde karpuz şeker kalmış. Ah. Hı.
Bu ne?
Yerine koy anneciğim. Şimdi şeker yiyeceksin zaten.
Al bakalım. Açtım. Ekşi biraz bu. Bakalım yüzü ifaden nasıl olacak? Ye bakalım. <laughs> Güzel mi? <laughs> Beğendin mi? <laughs> Rengarenk değil mi anneciğim? Hangi renkler var o şekerin üstünde?
Mavi, tayı, pembe.
Pembe. Bakayım. Aferin sana. Doğru bildin. Slime'a bak. Ne kadar çok. Ben sana yine köpük çıkartayım mı? Hazır mısın? Açayım ilk önce. Şöyle şuraya koyayım. Dökülmesin. Hazır mısın? Geliyor. <laughs> Yine. Geliyor. Hazır mısın? <laughs> Yakala yakala, arkanda bir sürü var. YiğitAlp, arkanda bir sürü var anneciğim. Yine alayım. Ne kadar çok köpük çıkartıyor bu böyle. Hop. Hop. Bir tane daha.
Yeter yeter.
Hadi bu son. Oo, arkada bir sürü var. Hadi patlat patlat. Ay. <laughs> Patladı patladı. Hadi sen yine çıkar, yine çıkar. Az önceki gibi çok çıkar. Uuu. Yine. Uhu, bir sürü çıktı. <laughs> Yine yap annem.
Yeter yeter.
Oğlum yavaş üfle. Anneciğim yavaş üfle ki bir sürü çıksın. Bak ne kadar çok çıktı.
Evet.
Vay. Bir sürü, bak yavaş, biraz yavaş üfle anneciğim. Bütün suyu bitirdin. Yavaş. Oğlum ağzına tut. <laughs> <laughs> Küçücük çıktı bu sefer. <gasps> Wow, bir sürü çıktı. Ay. Ay, yine çıktı. Oğlum yavaş üfle biraz.
Anne kadar çıkıyor.
Ne kadar çok suyumuzu bitirdim baksana. O kadar çok sulu sulu yapıyorsun. Anneciğim köpüğü var zaten. Şu an üfle üfle. Üfle. Bak ne kadar çok köpük çıktı.
Ne
Bana doğru üfle bir tane. <laughs> Bir tane daha.
Ne?
Bir tane daha üfle. Orada yok, orada yok. Bir tane batır çıkar. Hadi şimdi üfle. Güzel üfle, yavaş üfle. <laughs> Yüzüme geldi. Ağzına tut anneciğim, ağzına tut. Hala üflemedin. Ay kolumda.
Ben.
<laughs> Yavaş üfle biraz. Ay kucağıma geldi. Patladı. Kucağıma geldi anneciğim.
Bak.
Bakıyorum. Yavaş yavaş.
Bana.
Bakıyorum anneciğim.
Babanı da yaptım.
Evet, baban da gelince yapalım, tamam mı? Ay <laughs> gözüme geldi. Yavaş. İmdat. <laughs> Köpük canavarı. <laughs> Hadi. Yeter anneciğim, hadi kapatalım.
Ne?
Bu son.
Yine de.
Uhu. Hadi yine yap. Bir tane daha yap. Bu son. Ağzına doğru tut. <laughs> Yine yüzüme geldi.
Ne? Yine.
Yine yüzüme geldi. <gasps> Ne kadar çok baloncuk çıktı. Aa! Anneciğim suyu döktün. Hadi şekerini eline al. Bana bay bay yap.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Öpücük de at anneciğim.